Portakal suyu dedim. Ay, o kadar özledim ki ülkemi. Türkçe falan duyuyorum etrafta. Biraz. Günaydın, Ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şimdi yolculuk için Gar'a doğru ilerliyoruz. Annecy'ye gidiyoruz. Fransa'nın güneydoğusunda yer alan İsviçre'nin sınırındaki bir küçük kasaba, şehir, öyle bir yer. Gidince göreceksiniz, İtalya'ya çok benziyor. Zaten Fransa'nın Venedik'i olarak adlandırılıyor. Şimdi birlikte gezelim. Annecy'de görüşmek üzere. Annecy'deyiz. Şimdi geldik. Maskeyle yolculuk yapmak çok zor oldu. Böyle biraz bunaldık ama olsun, 1,5-2 saat kadardı zaten. Şimdi bir markete uğrayacağız. Böyle kahvaltılık bir şeyler alıp bir böyle göl kenarında kahvaltı etmeyi planlıyoruz. Şimdi orada görüşürüz. Evet, buraya benim ikinci sefer gelişim ama geçen sefer geldiğimizde pazar günü gelmiştik. Yani bundan yaklaşık bir yıl önce gelmiştim ben, o zaman da burada turistim. O zaman geldiğimizde hiçbir yer açık bulamamıştık. Ama şimdi her yer açık ve çok acıktık. Önce bir yemek yiyelim. Ondan sonra... Doğru. Evet, tam piknik malzemelerimizi aldık şu an.
Uzun zamandır evde oturduğumuz için böyle kalabalıklar beni bir mutlu etti. Grenoble çünkü çok sakin bir yer. Burası çok daha turistik bir yer böyle. Her yerden geliyorlar. Normalde şu an bilmiyorum nasıl. Ama böyle sanki Antalya sokaklarında geziyormuşuz gibi. Elbiseciler, dondurmacılar. Keyiflendim.
Ben de. Çok keyifli. Fotoğrafını çekeyim mi burada?
Ay evet ama bence yedikten sonra çekiniriz.
Çok güzel baksana şurası.
Şu an şey yaşıyorum. Uzun zaman sonra gezmenin mutluluğunu yaşıyorum. Aa, bu evler çok güzel. Mesela şurada yaşamak ister miydin?
Hayır.
Neden tam su kenarında?
Bu kadar kalabalıkta istemezdim herhalde.
Küçük küçük yollara giriyoruz. Çiçekli. Yani bu şehrin en büyük özelliklerinden biri böyle su kenarı hep çok güzel çiçeklendirilmiş. Bakın. Çok güzel dedim de bir tane çiçek <laughs> varmış ama olsun. Bence çok güzel.
Şurada durabilir miyim?
Korona şu an kol geziyor <laughs> burada. Onu fark ettim. Her yer bayağı kalabalık ve sokaklar zaten böyle gördüğünüz gibi minicik minicik. Tedirgin oldum azıcık. Ama artık 5 aydır evdeyiz ya. Ben çok inşallah kadın. Derse de kaçarım. Vay canına.
Kendimi tatile gelmiş gibi hissediyorum. Burada bir şeyler yedikten sonra bu arkada mı? Şurada kalıyor. Burada böyle neyse Annecy Gölü'nde bota bineceğiz pedallı. 45 dakika ya da bir saat kadar. Öyle şimdi karnımızı doyuralım. Ondan sonra botta hem çok güzel dağların arasında bir yer hem de böyle çok keyifli olacağına eminim yani. Bu arada burada da herkes çimlerde oturmuş bir şeyler yiyor. Neyse görüşürüz. Evet, şimdi burnumda maskenin izi hala geçmemiş ama size bir şey göstereceğim. Şöyle otelden aldığımız sabunlarla suyla ellerimizi burada böyle bir güzel dezenfekte ettik. Bence korona <laughs> sonrası önlemlerde bu önemli. Bir de bence şeylerdense o sıvı dezenfektanlar benim ellerim daha böyle pis gibi hissettiriyor. Şöyle antibakteriyel, gerçi bu da gene yapış yapış ama böyle ıslak mendillerden bulduk Monoprix'den. Bir de bunlardan aldık. Kendimizi dezenfekte Şeye gitmeden önce bir güneş kremimi süreyim bota binmeden önce. Sen de ister misin?
Hayır.
Ellerimi temizledim. Yüzümü bile temizledim. Asla da gözükmüyor. Ha. Bunu çok beğeniyorum ama ten rengime olduğundan çok koyu gösteriyor bu ya. Tasarımı da yapamazdım yani. Bu kadar da değil. Dövecekmiş gibi sürüyorum farkında. Portakal suyu dedi. <laughs> Artık o kadar özledim ki ülkemi. Türkçe falan duyuyorum etrafta <laughs> konuşuyor. Ya bir şey söyleyeceğim. Burası suyu o kadar güzel ki. Şimdi size bu suyun rengini göstereceğim. Sanırsınız Maldivler. Hiç görmedim ama Salda. <laughs> Türkiye'nin Maldivleri Salda gibi. Durun şimdi göstereyim hemen size. Keşke şu kayık bizim olsa. Bakın suyun rengine. Selaam. Ne?
Bir bavul dolusu kıyafet vardı galiba herhalde fenomen arkadaşlarımız.
Ha yo, bence onlar şey ya, kıyafet değil, yemekti. Şimdi şurada bir köprü var. Orada böyle fotoğraf sırası bekliyoruz. <laughs> Böyle insanlar eşlerini çekiyorlar. Birbirlerini çekiyorlar. Ay çok komik, ben bunu çekeceğim. Şimdi size göstereceğim bir saniye.
Tam o noktada ben de çekineceğim. Ben de seni çekeyim mi orada? <laughs>
Lütfen şu arkadaşların yaptığını yapmalıyız biz de.
Bu azimlerine hayranım bak. Mesela burada bekliyoruz. Ben mesela iki iskeleyi de işgal etmeyi akıl edememiştim. Şimdi sıra diğer çiftte. Ya zavallı çocuk şu. Neyse ben böyle şeyler yapmayacağım Mert'e. Hemen çek.
Çok tatlı ya. Gelmiş oraya.
Merhaba kız. Efkarlı gibisin ama neyse. Merhaba ördek. Ay çok güzel. Sanki böyle şiir kitabından çıkmışım gibi hissediyorum şu an. İskele. <laughs> Arkamızdaki çift oturacakmış meğersem, fotoğraf çekinmeyecekmiş. O yüzden gerginler de onlar birazcık. Neyse birazdan bota <laughs> gidiyoruz biz. <laughs> Görüşürüz. Şu an burada böyle kamera düşecekmiş gibi birazcık tedirginim. Ama çok güzel manzara ya. Gerçekten bayıldım buna böyle. İyi ki pedala girmişiz ama eşyalarımızın düşmesinden bir korkuyorum. Kameranın düşmesinden daha çok korkuyorum. Neyse. Ben şimdi kendimi bu kadarcık çekeceğim. Boynuma asıp etrafı çekeceğim. Görüşürüz.
Hoppa, sallantıya bak. Sorana bak.
1,5 saat durduk. 25 euro verdik. Yani biz 1,5 saati hissetmedik oradayken ama güzeldi, keyifliydi. Şimdi normalde şatoya çıkacaktık ama o bir dahaki sefere kaldı. Çünkü çok sıcakladık. Böyle bir yerde oturup dondurma yiyip serin böyle bir şeyler tüketmek istedik. Eğer yolunuz Fransa'nın güneydoğusuna düşerse Annecy Gölü'ne muhakkak gelin. Çok güzel bence. Çok berrak bir suyu var. Nasıl görünüyorum hiç de bilmiyorum ama. Şimdi soğuk bir şeyler içmek için bir yere oturduk. Bayağı güzel ve burada bir bekarlığa vedaya denk geldim. Çok organize ve çok tatlılar. Burada bir balondan bir şeyler yapan adam var. Ona böyle çiçek yaptı, damat yaptı falan. <laughs> Ben de izledim, alkışladım. Böyle güzel anılar. Şimdi tam göl kenarında bir kafe gibi bir yerde oturuyoruz. Burası çok kalabalık bu arada. Yani hani asla şey gelmemiş. Koronadan etkilenme yok şu an burada. Evet, şu gördüğünüz ev daha önce hapishane olarak kullanılıyormuş ve şu anda da böyle buranın ikonik simgelerinden biriymiş. Üçgen ev olarak geçiyor. Tam Tois söyleyemiyorum. O gölün üzerindeyiz şu an. Burası Annecy Gölü'nün devamı niteliğinde bir gölmüş. Burayı göster biraz daha.
Şimdi ise burası sanat ve tarih müzesi olarak kullanılıyor. Girişi de 3,5 ya da 5,5 euro gibi bir şeydi. 2-3 tane müzeye bakmıştım. Fiyatlarını tam hatırlayamıyorum o yüzden ama girip gezmek tercihiniz. <laughs> Ay, artık otobüs saatinin gelmesini çimlerde bekliyoruz. Ve çok kalabalık böyle çarşı kısmı. O yüzden çok fazla da dolaşmak istemedik o kısımda. Yanımıza kitap getirmiştik. Kitap okuyacağız. Zaten bir saat sonra da gideceğiz artık. Otobüsümüz var akşam 7'de. Sabah 11'den beri buradayız aslında. Yani bayağı bir gezindik ama ne kadarını çekebildim ben de bilmiyorum çünkü çok kalabalıktı. Böyle insanlar çarpacak edecek falan oturup durup konuşamadım. Gerçekten çok kalabalıktı. Umarım size böyle Annecy'yi birazcık da olsa gösterebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.